Merhaba dostlar, geldik yine sektörün garipliklerine. Daha önce bunu yaptım biliyorsunuz ve sevildiği için tekrar yapıyorum. Sizlerden gelen birçok ekran görüntüsünü, karşılaştığınız hadiseleri paylaşacağım şimdi. Şunu da söylemek istiyorum. Sektör hiç önemli değil. Yani illa grafik tasarım alanında yaşamış olduğunuz şeyler olması gerekmiyor. Bunun dışında kendi sektörünüzden de yaşadığınız şeyler olabilir. Yani bir kısıtlama yok. Yaşadığınız tuhaf hadiseleri hangi alan olduğu gözetmeksizin paylaşabilirsiniz. Tasarimcidayi@yandex.com adresine mail atabilirsiniz. Ben bunları arşivliyorum, toparlıyorum ve yine sizlerle paylaşıyorum tabii ki. Beraber burada bakıyoruz. Yaşadığınız garip hadiseleri mail olarak bekliyorum. Başlayalım isterseniz. Bu çok önemli olduğu için bunu ilk olarak gösteriyorum. Çok da gariptir. Tasarımcı Dayı 123 diye bir hesap açmış bir arkadaş, gitmiş bir yoğunlukta ki bunun gibi yapanları daha çok önceden de çok fazla rastladım ama böylesini ilk defa gördüm. Gidip ilan vermiş. Bak, e-ticaret sitesi istiyorum diyor. Kategori ekleme, ürün ekleme falan fistan. Bir hafta içinde istiyor. Bütçe de 25.000. Hani tasarımcı dayı aşağısı kurtarmaz mı dedi. Ne yaptıysa artık. Şimdi ben gidip ilan vermem böyle. Bu bir. Benim kullanıcı adım sabit. Tasarımcı dayı. O kadar. Tasarımcı dayı dışındaki kullanıcı adlarına itibar etmeyin. Bunu kapattırdım. Bunun gibi birçok hesabı da kapattılar ama bu böyle bitmez zaten yani. T dayı diye açar. Tasarımcı D diye açar. Dayı diye açar. Yani bir şekilde açarlar. Benim logomu kullanarak bir şekilde işte birilerini dolandırmaya çalışabilirler. Bunlara kanmayın. Ki ben bir iş verirken ki kıyas videolarında falan böyle ilan falan vermiyorum farkındaysanız. Normal bizzat insanlara ulaşıyorum ve parayı ödedikten sonra işe çalışmaya başlamalarını istiyorum. Sen bana bir çalışma yap, ben seni videomda kullanacağım falan gibi şeyler zaten yok bende. O yüzden bu konuda kesinlikle uyarıyorum. Bu haliyle bile iki tane teklif var. Allah cezanızı verecek yani. İki tane teklifi niye yaptınız? Bir de altına tasarımcı dayı resmi hesabı yazmış ya. <laughs> Komik. Trajikomik. Bana gönderilen ikinci görsele bakıyoruz. Twitch aksesuarları, yayın kapalı, üst bilgi çubuğu falan Twitch ile ilgili bütün tasarımları yapabildiğini söyleyen bir arkadaş. Fiyat demiş 10 lira. Yanında da 4 tane bedava kişiye özel logo verilecek. Yani zaten 10 lira yaptığım bir iş, bir de yanında 4 tane logo veriyorsun bedava. Kampanyaya bakar mısın ya? Şöyle bir kampanya yapamadık arkadaş. Vallahi garip. Şimdi komik ve trajikomik olarak ikiye ayırıyorum. Bu trajikomiklerden. Kupa bardak tasarım istiyor. Tasarım başına fiyat teklifi 1 lira. Tekrar ediyorum. Tasarım başına fiyat teklifi 1 lira. Yani şöyle bir kupa bardağı. Şimdi bak, sıfırdan tasarım yapmıyor olabilirsin. Ne olursa olsun. Tanesi 1 liradan bir uygulama düşük, gerçekten düşük. Yani diyor ki tasarımı size vereceğim. Siz tasarımı kupa bardağı uygulayacaksınız. Kısaca şey istiyor bu. Mockup istiyor. Tasarımları ben size yollayacağım. Siz mock-uplayacaksınız diyor. Her şeye rağmen 1 lira bana hala düşük, bilmiyorum. Sizce ne? Mockup dahi olsa, yani mockup yapıyor bile olsanız ve sizden 100 tane bu şekilde kupa bardağın üzerine mockup giydirme isteseler, tanesine ne kadar isterdiniz? En azından yorumlar kısmında da piyasayı da görmüş oluruz. Tabii bundan mesela yüzlü siparişler oluşturacağım diyor. Yüzlü yüzlü sene sonuna kadar 10.000 tane isteyecekmiş böyle yani. Toplamda 10.000 lira kazanacakmışsın gibi geliyor ama öyle değil tabii. 10.000 tane mockup yaptığını düşün. Bir de öyle bak yani. Teklifleri buna göre iletin falan demiş. Güncel teklif 5 burada, benim gördüğüm son hali 5. Muhtemelen burada bir şey var. Ben tanesini 50 kuruşa yaparım, ben tanesini 30 kuruşa yaparım falan diye teklifler gitmiştir. %100 gitmiştir yani.
Garanti veriyor. Şimdi burada arkadaş logo tasarımı için birkaç şey daha sormam gerekiyor diyor. Fiyat bilgisini vermiş. Sonra ilk olarak sizin logonuzu ne için istediğinizi öğrenmem lazım. Yani bir kişi için mi, firma için mi, YouTube kanalı için mi? Haklı olarak soruyor. Arkadaş düz logo olacak demiş. Düz logo. Dümdüz. Verdiği cevap muazzam ama ya. Burada diyor ki yok hayır, sadece kamera çerçevesi. 2-3 gün içerisinde geri dönüş yaparım. Tamamdır demiş. Tasarımlarımız ücretli, sayfamıza göz atmışsınızdır zaten. Şimdi sen buraya kadar konuştun. Tasarım yapacak arkadaş da demek ki kıllandıysa bir muhabbetten tasarımın ücretli olduğunu belirtmek istemiş. O da hayır işi yaparsın diye yazma ama yapmaz mısın güzellik demiş. Yap bir güzellik be abi. Ölür müsün? Bu da neresi hayır işi bunun diye sormuş. O da tamam reisim yapmıyorsan diye trip atmış. Ücretsiz istiyorsun sonra trip atıyorsun falan. Komik bir konuşma yani komik bir görüşme olmuş burada. Bak şimdi acı bir şey daha göstereceğim size. Rektörlük kurumsal iletişiminde bir pozisyon ama nasıl bir pozisyonsa bu. Maaş 400 lira. Hani rektörlük kurumsal iletişimde şöyle bir pozisyon. Böyle bir pozisyon da olabilir. Hani yarım koltuk öyle bir pozisyon. Başlangıç tecrübe için güzel olabilir falan diye süslenmiş bir de mailde. İstiyorum diyorsan bana telefon numaranı yaz. Mail bu bir arkadaşı gelmiş bir mail. Bana da ekran görüntüsünü atmış. Yani insanlara başlangıç tecrübe olsun falan sanki iyilik yapıyormuş gibi 400 liraya. Ya olacak işte gerçekten çok düşük bir rakamla burada süsleyerek birini arıyorlar. Garip ya valla. Gerçi başlıktan anlamak lazım yani şurada baksana. Grafik tararım yazıyor. Grafik tararım. Bak burada bir tane örnek atmış tasarım isteyen arkadaş. İllüstrasyon istiyor galiba. O da tamam kendi fotoğrafını at. Sonuçta bu logo değil bu çizim demiş. O da ya tipsizsem. Tipsizsem neye göre yapayım? 6. hissime göre mi? Diye çok tatlı bir cevap vermiş. Hani hem böyle istiyorsun ama hem de tipsizsem ne olacak falan. Aylık 60 içerik 60 lira bütçe ayır. Düşünürseniz detayları görüşebiliriz. Görüşemeyiz çünkü 60 içerik 60 lira ne ya? İçerik başı 1 lira işte. İçeriğe bağlı gerçi de. Nasıl bir içerik olursa olsun yani tanesi 1 liradan. Şimdi bütçe ayırdım demiş ama artık kaça ayırdıysa rendelemiş onu. Hayırlısı olsun. Merhaba diyor, videolarda dakika başı ücretten ziyade genel olarak bir anlaşma sağlayabiliriz. Uzun süredir bu işi yapıyorum falan filan demiş. O da demiş ki müşteri de siz fiyat teklifinizi gönderin lütfen. Biri dakikası 1 lira diyor, biri 50 lira diyor. Bu işin içinden çıkamıyoruz <laughs> demiş. Çok haklı bir isyan. Çünkü piyasa o kadar darmadağın, darmaduman ki şu an. Gerçekten bir dakikası 1 lira, biri dakikası 50 lira demiştir yani. Garanti demiştir. Bu müşterinin de işin içinden çıkamaması çok doğal. Çünkü netleştirebileceğin bir şey yok yani. Herkes farklı bir şey söylüyor ve sen işin gerçek fiyatının, gerçek hak ettiği emeğin karşılığının ne olduğunu bilemiyorsun. Çünkü ortada net bir şey yok. Burada bir arkadaş attı bunu. Biri beni sürekli böyle taciz ediyor diye. <laughs> Selamünaleyküm, logo lazım. En kaliteli. Sonra birkaç gün sonra da kral logo lazım, neyse veririz demiş. Bunun devamı olacaktır muhtemelen. Bunun devamı olursa da yine sen bana at. Sen bunu biraz bekle. Bu tam bir pişsin. Devamını da at yani. Bir sonraki gariplik, sektörün gariplikleri videosunda tekrar gösterir. Al işte logocu logo yapılır. Basit çizim 2 lira, orta derece çizim ki bu benim orta logo muhabbetine döndü. Geçenki sektörün garipliklerine orta logo demiştik ya. Profesyonel çizim 5 lira. Bir de şuna hastayım ya, logocu. Logocu ne ya? Overlockçu gibi. Hani sokak aralarında gezip logo mu yapıyor?
Logocu.
Aha, logocu mu?
5 dakikada logo yapılır. Vektörel olarak teslim edilir. Logo, broşür, kartvizit ayağınıza geldi. Profesyonel logo 2 lira. 3 logo 5 lira. Logo
Hakan az gelsene. Al şunu. Al al. Şu logocu gitmeden hemen yetiş. 2 tane logo al. Üstüne de kendi bir gofret mofret bir şey alırsın. Hadi koş. Bir koş hemen git al gel. Kaçırma bak, ara sokakta şimdi gider o. Geldik işin bir eğlenceli kısmına daha. Yani eğlenceli diyorum, biraz garip bu da. Yani bunu da garip bulacaksınız. Garanti veriyorum. Dikdörtgen yapabilir misiniz demiş. Burada bir broşür yapılmasını istiyor. Hamuru da biraz sert olsa daha hoş olurdu falan. Dikdörtgenden kastınız nedir acaba? Arkadaki resimler mi demiş. Hayır, broşürün kendisi uzunlamasına dikdörtgen. O da A5 boyutunda şu an diyor. O da yani şöyle A4 kağıdını düşünün. Yukarıdan aşağı kesilecek. O da haklı olarak diyor ki tamam şu an A5 boyutunda A4'ün yarısı zaten. Bir ölçü verirseniz hani daha iyi yardımcı olabilir. Müşteri de almış defteri, bir güzel oradan çizmiş, göndermiş fotoğraf olarak. Şimdi grafik arkadaş ölçüleri ne diye tekrar soruyor. Şu an bir broşürün ölçüsünü almak için etrafınızdaki bir A4 kağıdını ikiye katlayabilirsiniz demiş. Yani gayet medeni şekilde konuşuyor burada ama çizilmiş yer kadar işte beyefendi, çizgili bir defter yok mu sizde, satırları sayın demiş. Müthiş yardımcı oluyor burada. Peki genişliği neye göre sayacağım demiş haklı olarak. Yani uzatırım problem değil ama çizgileri sayamıyorum diyor. Gözükmüyor çünkü demiş. Dur ya ben sayacağım. 1, 2, 3, 4, 9, 10. 11. 11. çizgiden başlamış ama 12. çizgide bitirmiş. Grafik tasarımcı arkadaşın işini bu kadar kolaylaştırmayın. Yanlış. Azıcık zorlayın ya. Bak şu muhabbete bakın ya. Kardeşim benim arkadaşım bir başkasını bulmuş, iptal edelim şu logoyu. Başkasını bulmasa hadi neyse. Bak daha burada ben kıllandım zaten bu muhabbete. Bana ne başkasını bulduysa? Sen benimle anlaşmamış mıydın? Biriyle anlaştıysan ve sonradan böyle geldiyse bana ne? Ben emek verdim, ortaya güzel bir şey çıktı. Kötü olsaydı iptali onaylardım zaten demiş. Yani iptal onayı göndermiş bir de. Size opsiyonel logoları da gönderdim demiş. Şu dakikadan sonra pişkin cevaplara geliyoruz. Zaten en fazla 2-3 saat sürmüştü. Ne biliyorsun ne kadar sürdü? Ha hoş, 2-3 saat değil. Bu adam mesela örnek veriyorum tecrübe edinmişse tabii ki daha hızlı yapacaktır. Birinin 10 saatte yaptığını, yani amatör birinin 10 saatte yaptığını profesyonel biri 1 saat içerisinde yapabilir. Bu tamamen tecrübeyle doğru orantılı. Ama bundan sana ne? Ortada bir emek var mı yok mu? Önemli olan bu. O da demiş ki tamam kardeş ben o zaman onaylıyorum ama helal etmem, bilgin olsun. Etme, etme. Ben alın terimle kazandım. Helal etmenize gerek yok. İstediğiniz bir revize varsa yapalım diyorum zaten demiş. Ki haklı. Affedersin, BİM'den bir şey alıp da geri iade etme değil bu yani. Gittin bir markete girdin, bir ürün aldın. Ürünün ambalajını hiç açmadın, kullanmadın. Geri iade ettin. Şimdi o marketin bir zararı var mı? Yok. Ama bir grafik tasarımcısıyla anlaştın, bir logo tasarımı yaptırdın. Ön ödemeyi yolladın. Adam oturdu. Herkese yaptığı gibi logo tasarımını yaptı. Çalışmasını yaptı. Zaman harcadı. Emek harcadı. Burada bir kayıp var mı? Var. Emek kaybı var. İşte aynı şey değil. Bunu sanki mağazadan bir yerden bir ürün alıyormuş gibi görüyorlar. Ama öyle bir şey yok ortada. Bu bir ürün değil. Yani bu mağazadan gidip aldığın bir ürün değil. Bir kıyafet değil. Bir de bak pişkinlikte devam. O logoda çok bir emek yok. Uğraşsaydın zaten ben onaylayacaktım. Günlerce uğraşmadın ki diyor. Ha bunlara göre şey olması gerekiyor. Böyle bu kafadaki insanlara göre böyle zindanlara sokacaksın. Tepeden tek bir ışık gelecek böyle arada sallanan. Birileri böyle kırbaçlayacak falan. Öyle çalışman lazım. Çok mu yükseldim ben şu an? 2-3 saatten fazla sürdü çok net bir şekilde ve zaten ilk işten sonra yapmaya devam ettim. Burada kesinlikle benim meslektaşım, aynı sektördeyiz falan gibi bir savunma yok. Kendiniz de görüyorsunuz. Burada bildiğin sıkıntılı bir durum var yani.
Şimdi sektörün garipliklerinin en tatsızıyla videoyu bitireceğim. Bunun için şimdiden özür diliyorum. Ama yapabileceğim bir şey yok. Şimdi burada müşteri gelmiş. Fiyat herkesten az dediniz. Ben 3000 verebilirim. İşte kontrol panelli olursa aynı tasarımı yaparsanız bu yüzden bir demo istiyorum demiş. Demo da en sakat olaylardan biri yani. Gidip de demo yapmak. Hani sipariş oluşturulmadan demo istediğinde biri, ki burada gördüğüm kadarıyla bir onluk üzerinden bu muhabbet dönüyor. Bir onluk gibi bir platform kullanıyorsanız eğer sipariş oluşturulmadan demo memo hiçbir şey yapmayın. Diğer türlü zaten para havuzlu olduğu için sipariş iptali olabiliyor yani iş gerçekleşmesi. Zaten bir güvence var ortada. Kendinizi güvence altına alın önce. Arkadaş da tamam en kısa sürede demo tasarlayacağım. Tasarım bittiğinde size buradan linkini göndereceğim demiş. Hemen çalışmalara başlıyorum demiş. Okey her şey. Tabii ben beklemediğim, bak buraları tekrar ediyorum. Ben beklemediğim kimsenin teklifini kabul etmiyoruz demiş. Burada bir teminat var. Bu da teşekkür ederim demiş. Şimdi demo sitesini atmış, panel sayfasına atmış, her şey güzel. Müşteri gayet başarılı demiş. Sıkıntı buradan sonra başlıyor. Dönüş sağlayacağım demiş. Devam ediyoruz. 8 Ekim bir gün sonra. Merhabalar, son durum nedir diyor. Bugün karar vereceğiz demiş. Tamam beklemedeyim diyor çalışma yapan arkadaşlar. 9 Ekim oluyor. Merhaba, karar verdiniz mi diye soruyor. Yine dönüş yok. En sonunda 11 Ekim'de doğal olarak samimi bir mesaj yazıyorum. Lütfen boş yere birine ümit vermeyin, umut vermeyin demiş. 3000 lira dediniz, onca gün bekledim. Şimdi ise fıs çıktı. Sizin teklifinizi beklediğim için ve fıs çıktığı için şimdi kazandığım okulun parasını ödeyemiyorum. Yani teknik olarak sizin boş vaadiniz yüzünden okula gidemeyeceğim. Her şey için teşekkür ederim, iyi çalışmalar demiş. Bak böyle bir şey başıma gelse, beni böyle edepli biliyorsunuz yani normal küfür falan etmiyorum değil mi? Hiçbir videoda böyle bir küfürlü konuşma gördünüz mü? Böyle bir şey başıma gelse bir kişi görürdü en azından. Üste de yazmış arkadaşım, gerçekten üniversite kazandım ve gerçekten bu kişi yüzünden gidemedim. İşte sektördeki böyle tabiri caizse adi insanlar yüzünden gerçekten birilerinin hayatı etkilenebiliyor. Senin yapacağın şey tek şey, eğer ki farklı biriyle anlaştıysan diğer kişiye bunu erkenden bildirme. Niye bekletiyorsun, diğerinin de çalışmasını bekliyorsun? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Şimdi sizi bir ton daha sinirlendirecek diğer yazıya geliyoruz. Arkadaşım neyin duygu sömürüsünü yapıyorsun? Seninle çalışmak zorunda mıyım? Onlarca teklif geldi. Bize mantıklı geleni seçtik. Ya sen daha konuşmanın başında demiyor muydun? Başka tekliflere bakmayacağız, siz çalışın diye. Sen değil miydin? Çok affedersiniz ama nasıl bir kafadır, nasıl bir mantıktır bu ya? Sana sen olacak mısın dedi. Neyin umudundan bahsediyorsun? Sizin sistemin aynısını 750 liraya yapan varken ne diye 3000 vereyim sana? Yazıp rahatsız etme gereksiz yere, profesyonel ol biraz demiş. Başında 3000 lira olur diyen de kendisi. Sadece şansımı denedim. Başka bir hayatta tekrar karşılaşırsak profesyonel davranırım demiş. Zamanı geri alamam, bu yüzden tekrar iyi çalışmalar demiş. Burada arkadaş kesinlikle muazzam bir şekilde terbiyesini korumuş, adabını korumuş. Tebrik ediyorum. Sen çizgini asla bozma arkadaşım ama kimseye de lütfen ne durumda olursan ol, yani ne kadar zor durumda olursan ol, herhangi bir ön ödeme almadan çalışma yapma. Önce kendini korumaya al. Bu bir tecrübedir. Bu baktığın zaman gayet güzel bir tecrübe. Bir daha bunun yaşamaması için sağlam bir tecrübe. Videoyu böyle tatsız bir şekilde sonlandırmak istemezdim ama bu da gerçeklerimiz yani. Bunlarla karşılaşıyor. Birçok kişi karşılaşıyor. Belki bu müşteriyle başkası da karşılaşacak. Başkasının da canı yanacak. Bunları göstermek bence muazzam Yani en azından başkalarının yaşadığı bu tecrübeleri binlerce kişiyle paylaşabilmek bence muazzam bir olay. Mutlaka her sektörden yaşadığınız bu garip, tatsız, tatlı fark etmez hadiseleri sizden bekliyorum. Yine yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İşte böyle insanlar sanıyor ki birinin eşyasını, parasını falan çalınca hırsız oluyorsun. Aslında hiç alakası yok. Birinin emeğini çaldığında da hırsızsın. Ve kimsenin bunu yapmaya, kimsenin zamanını çalmaya, emeklerini çalmaya da hakkı yoktur.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.